Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Leyla dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Leyla'da muhteşem bir bölümü geride bıraktık. sekizinci bölümde neler yaşanacak? Sizler de Leyla dizisini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Dizimizde şey, konular biraz uzatılıyor sorusu çokça geliyor arkadaşlar. Evet, konular başladığı ilk bölümden uzatılmaya başlandı arkadaşlar. Tabii ki de gerçekler önümüzdeki haftalarda E, açığa çıkacaktır. Merak etmeyin, senaryomuzun da hızlanacağını düşünüyorum. Sizler de senaryomuz artık hızlansın, Leyla ve Civan kavuşsun artık isteyenler e, videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, önümüzdeki haftalarda tabii ki de bu kavuşmanın ardından konular biraz hızlı bir şekilde gerçekler ortaya çıkacaktır ve senaryonun da hızlanacağını düşünüyorum artık. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz ve senaryoda hızlansın artık isteyenler yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Detaylar geldikçe de Leyla ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşım yapmaya çalışacağım. Bir sonraki Leyla videosunda görüşelim. Sağlıcakla kalın.